Hiç düşündün mü? Belki de frekansın düşündüğünden çok daha yüksek. Peki bunu nasıl anlarsın? Seni şaşırtacak 7 işareti açıklıyorum. Her biri frekansını yükselttiğini kanıtlayabilir. Son işarete kadar kal. Çünkü o en önemli olanı. Hazırsan hemen başlıyoruz. Tüm bunlar ve daha fazlası için hemen takip edin. 1. Enerjiyi hızla algılama. Bir odaya adım atıyorsun ve anında herkesin ruh halini çözüyorsun. Daha kimse konuşmadan ortamın enerjisini hissediyorsun. İşte bu, frekansı yüksek insanların sahip olduğu ilk işaret. Sen de ben bu enerjileri anında hissediyorum diyorsan devamını dinle. Çünkü bu sadece başlangıç. 2. Doğa ile güçlü bağ. Doğaya çıktığında sadece etrafa bakmıyorsun. Doğa sana bir şeyler söylüyor. Bir ağacın yapraklarının hışırtısı ya da dalgaların sesi. Sanki evrenin sana gönderdiği gizli mesajlar gibi. Eğer doğada huzur buluyor ve bir bütün hissediyorsan bu ikinci işareti kesinlikle taşıyorsun. Ama dur, daha derin işaretler var. Hemen devam edelim. 3. Tesadüf diye bir şey yok. Hayatında yok artık, bu nasıl denk geldi dediğin anlar yaşıyor musun? Sanki evren sana bir şeyler anlatıyormuş gibi. Bu, frekansı yüksek insanların yaşadığı en belirgin işaretlerden biri. Senkronizasyon. Tesadüf gibi görünen olaylar aslında bir işaret olabilir. Eğer bu olaylar sık sık karşına çıkıyorsa bir şeyler oluyor demektir. Devam et çünkü sıradaki işaret seni daha da şaşırtacak. 4. İçsel güç. Bir şeyi anlamak için mantığa ihtiyacın yok. Çünkü iç sesin sana hep doğru yolu gösteriyor. İçinde bir rehber var ve seni asla yanıltmıyor. Dördüncü işaret. Güçlü sezgiler. Bu, frekansı yüksek insanların en net özelliklerinden biri. Sezgilerin seni hep doğru yola götürüyorsa frekansın düşündüğünden çok daha yüksek olabilir. Ama dur, sıradaki işaret. Çok daha güçlü. 5. Süper güç. Empati. Birisi konuşmadan önce onun ne hissettiğini anlayabiliyor musun? Empatin o kadar güçlü ki başkalarının duygularını kendi içinden yaşıyorsun. Bu 5. işaret. Empati yeteneği. Frekansı yüksek insanlar adeta başkalarının enerjilerini emiyor. Eğer sen de başkalarının duygularını derinlemesine hissediyorsan bu işaret kesinlikle sende var. Ama en önemli işarete yaklaşıyoruz. Hemen devam edelim. 6. Negatif enerjiden kaçma yeteneği. Negatif insanlardan, olaylardan ve kaostan anında uzaklaşıyorsun. Bu, frekansı yüksek insanların doğal bir savunma mekanizmasıdır. 6. işaret. Negatif enerjiden bilinçli olarak kaçma. Eğer sen de bu olumsuzluklardan kendini koruyorsan frekansın yüksek demektir. Ama en önemli işareti henüz duymadın. En sona sakladım çünkü bu işaret tüm hayatını değiştirebilir. 7. Derin bağlantılar kurma. İşte en önemli işaret. Yüzeysel ilişkiler, yapmacık sohbetler, bunlar seni asla tatmin etmiyor. Sen anlamlı ve derin bağlar kurmak istiyorsun. Frekansı yüksek insanlar sadece gerçek bağlantılar arar. 7. işaret. Derin ve samimi ilişkiler kurma isteği. Eğer bu işaret sende varsa tebrikler. Sen gerçekten yüksek frekanslı bir insansın. Ama her şey burada bitmiyor. Bu işaretlerden kaç tanesi sende var? Yorumlara yaz. Çünkü seni dinlemek için buradayım. Eğer bu videoyu beğendiysen beğen tuşuna bas ve frekansını daha da yükseltmek istiyorsan abone olmayı unutma. Daha fazlası geliyor. Unutma, evren seninle konuşuyor. Dinlemeyi öğren.